Kalp Yarası yeni bölümde neler olacak? Baha sorunu çözülecek mi? Ayşe ve Ferit sevgili olacak mı? Azade Ayşe'yi kabul edecek mi? Yaz sezonunun en iddialı dizisi olarak reytinglere damga vuran Kalp Yarası dizisinde duygular dile geliyor. Ferit Ayşe ile yakınlaşmalarının bir oyun değil, gerçek olduğunu haykırırken Ayşe de Ferit'e aşık olduğunu Baha'ya anlatacak. Hande'nin Baha ile kurduğu kumpastan Ayşe'yi kurtaran Azade evde kıyamet kopartacak. Annesine karşı bir kez daha Ayşe'yi savunan Ferit hayal kırıklığı yaşayacak. Baha'yı kıskanmaya başlayan Ferit Ayşe'yi takip etmekten kendisini alamayacak. Ferit Ayşe ile Baha arasındaki gerçeği henüz öğrenmeyecek. Yeni bölümde Ayşe ve Ferit'in yakınlaştığı sahneleri de göreceğiz. Artık karşılıklı olarak birbirlerine aşık olduklarını anlayan çiftimizden daha fazla romantik sahneler bekliyoruz. Hem aşk hem de kıskançlığın dolu dizgin başlayacağı yeni bölümü sabırsızlıkla bekleyenler videomuza beğeni bırakmayı unutmasın. Dizimiz hakkındaki düşüncelerinizi bize yazın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.